Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarhanamın 21. günü. Komşumun terasındayız. Tarhanayı döküyorum. Hadi bize kolay gelsin. Artık yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Evet, komşumla birlikte artık ovmaya başladık. Yavaş yavaş sonlara geliyoruz.
Yaptığını da çekseydin bari, ufattığını.
<laughs>
Onu çekmen lazım. Ne?
Yok yok.
Hastalığı. Ha, ha?
Artık ovalamaya başladık.
Vallahi bilmiyorum, hiç sormadım hastalığı.
Az kaldı.
Onun mu hastalığı var, başkasının mı?
Sonlara doğru geliyoruz.
Şimdi ne desem yalan zerim. Sormadım ama karı hasta gibi değildi. Hey, vallahi maşallah vardı.
Ha?
Ha, girişken öyle şey yabancılık hiç çekilmedi. İlk defa gördüm ben kadın. Ha, şeyli Polatlıymış. Bize Ankara Polatlı'dan kadın. Siz ne yapıyorsunuz başka? Afiyet olsun.
Evet. Elimize sağlık.
Biraz daha toparladık değil mi?
Ha.
Evet.
Vallahi hiçbir şey kolayla olmuyor da işte.
Evet.
Yapınca bitmiyor iş. Tarhanamızı serdik. Kurumaya başladı. Evin içerisinde gölgede kurutuyoruz.